Gayet tabii yapıyorum. Çünkü neticede ben okuyuculara e, satılan bir ürün hazırlıyorum. Bu çok kapitalist bir tarif oldu ama bu, bununla muradım şudur. Bir yazının hakkı okunmaktır ve okuyucunun zihninde makes bulmaktır. Yani çok derin bir yazı yazdım mı kimse okumadı veya kimse anlamadı e, demeyi de lüzumsuzluk addederim. Yazı hem okunmalı hem de anlaşılmalıdır ve tepki de uyandırmalıdır. Yani makes de bulmalıdır, akis de, akis de bulmalıdır. O açıdan e, biraz işçilik endişesi, endişesi, biraz piyasayı tutmak endişesi, biraz okuyucuyu yakalamak endişesi ile e, yazı yazdığımı tabii ki kabul ederim. Ben kendi zevkim için yazmıyorum bu esnada. Yani bir ürün ortaya koyuyorsunuz. Bu günlük bir şeydir. Ve ertesi güne de çok kalmayan bir üründür bu. Gündelik bir şey, tekstil gibi. Onun için ürünün özelliklerine uygun tarzda imalat yapıyoruz. Ve nitekim günlük gazete yazılarından ben şimdiye kadar bir defa kitap yapmak hatasını işledim. O da Timaş'tan çıkan tartışmacı arkadaşlara başarılar dilerim kitabıydı. Pişman oldum. Bir daha da yapmayacağım. İnşallah yapmam. Yani onlar kalıcı şeyler olmuyor genellikle. Çünkü günün günle çok bağlantılı şeyler.
Ama e, okuyucularınız için yazılarınızda değişiklik yapmaktan şikayetçi değilsiniz. Bunu doğal görüyorsunuz herhalde.
Hayır, hayır tabii ki. Yani gazetede yazıyorsanız böyle yapacaksınız. Ama şuna karşıyım. Yani ben bir kitap yazayım ve bu kitabın kısımlarını parça parça gazete okuyucusuna yedireyim. Hayır, bunu da doğru bulmuyorum. Gazete yazısı güne hitap etmelidir. Ve gazete okuyucusuna hitap etmelidir. Gazete okuyucusuna çok daha ciddi bir projeyi parça parça diktetmenin alemi yoktur diye düşünüyorum.